Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çocuklar Gülsün Yardımlaşma Derneği olarak Mustafa Yavuz'un kurmuş olduğu iftar sofrasının hazırlıklarını tamamladık. Misafirlerimiz de hazır. Ve inşallah kardeşlerimiz sizlerin sofrasında misafir olup oruçlarını açacaklar. Rabbim Mustafa Yavuz'dan razı olsun. Kardeşleriyle iftar sofrasını paylaştığı için Allah'a emanet olun. Afrika'dan selam olsun. Rabbim işlerinize bereket, hanenize saadet nasip eylesin.
اللهم آمين. اللهم آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.